Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Tabii bunu ilk kez yaptığım için şu anda yayında mıyım değil miyim e, emin değilim. Eğer yayındaysam lütfen bir yorum yazar mısınız? Özellikle Instagram'da ilk kez yapıyorum. Dolayısıyla hani böylesi bir e, talep benim açımdan <laughs> çok normal. Şu anda da kimse görünmüyor. Heh. Evet. Yok mu? Hmm. Enteresan. Değilim galiba. Şu anda yayında değilim galiba. Ee, Instagram için merhaba. YouTube'da yayındayım ama herhalde Instagram'dan asıl ben e, bu yayını gerçekleştirmek istiyordum ama e, bir de şöyle bir şey yapayım. Yan yayına geç diyorum. Şu anda acaba Instagram'da da yayında mıyım? Merhaba. Geliyor mu sesim? Evet. Şu anda bence her yerde yayında olmamız lazım. Evet, Instagram'dan izliyorum demiş Nilgün Hanım. Çok teşekkürler. Merhaba. Ee, bu arada böyle bir gecikme için de özür diliyorum. Dediğim gibi ilk kez gerçekleştiriyorum. Onun için böyle bir deneme yayını da olmasını istedim. Pazar günü açısından böylesi bir yayını açmanın neden değerli olduğunu da söyleyeyim. Çünkü <laughs> gerçekten bu rayiç değerler sorunu e, ana, anormal bir noktaya ulaştı. Çünkü e, yani her yerde bu paylaşılıyor. Her yerden bu, bu yönde bana talepler geliyor. E, ben de bir şekilde aslında buna yönelik taleplere cevap da vermeye çalışıyorum ama belki beni yakından takip eden arkadaşlarımız, dostlarımız, izleyicilerimiz şunun çok farkındadırlar. Dava açmak yerine bunu bir yasal değişiklikle çözülmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Daha önce bunun benzerinin iki bin on yedi yılında yaşandığını söylemiştim, anlatmıştım. iki bin on yedide bir geçici maddeyle bu düzenlenmişti. Ee, ama E, buna yönelik şu anda herhangi bir en azından e, hükümetin yetkililerinden ya da işte hükümet kanatından milletvekillerinden böyle bir teklif yok. Ama muhalefet partisi milletvekillerinden Adnan Beker'in böylesi bir teklifi oldu. Bu konuda da bizim de bir e, katkımız olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada şunu söyleyeyim ve bu yayını da açmamın <laughs> temel sebebi bu, bu zaten. Biraz eleştiriliyorum. Yani sanki e, insanları böyle dava açmaktan geri bırakıyormuşum gibi düşünülüyor. E, ve bunun da bence ya, en azından buna, bunu, buna yönelik eleştiri sunanların şöylesi bir düşüncesi var. E, siz dava açmayı engelleyerek işte yasal değişiklik beklentisi yaratarak e, süreci biraz akamete uğratıyorsunuz. Baskıyı ancak dava yoğunluğu sağlanarak e, yürütülür gibi bir düşünce var. Valla evet, belki de buna da neden olmuş olabilirim. E, kusura bakmayın. E, ben bu yönüyle bir e, talebin olmasını beklemiyorum. Yani sonuç itibariyle aslında vatandaşların lehine bir yorum yapmaya çalışıyorum. Sonuç itibariyle hiçbir dava masrafsız değil. E, belirli bir süreç işletiliyor. E, dolayısıyla hani masraf yapılmadan e, bir kanuni düzenlemeyle bunlar hallolsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama e, maalesef e, tabii farklı yorumlarda söz konusu olabiliyor. Şimdi, <clears throat> şimdi şunu şöyle bir özetleyelim. Pazar gününüzü de böyle çok uzun uzadıya anlatarak mahvetmek istemem ama şunu özetlemek istiyorum. Bu rayiç değerlere herkes tabii ki dava açabilir. Öncelikle bu yedi Ağustos, yedi Eylül mevzusu var. Onu bir açıklığa kavuşturalım. Biliyorsunuz İstanbul Barosu'nun da böyle bir paylaştığı bilgi notunda yedi Eylül'e kadar bu davaların açılmasının daha doğru olacağını, Vergi Dava Daireleri Kurulu'nun vermiş olduğu kararı olmasına rağmen bağlayıcı olmadığı gerekçesiyle eğer bir dava açılması isteniyorsa, bu yönüyle bir talep varsa yedi Eylül'e kadar açılması yönünde bir düşünce var. En azından o bilgi notunda böyle bir beyanda bulunuluyor. Buna kısmen katılıyorum ama şöyle, bağlayıcılığı olmadığı noktasında katılıyorum ama bunun bizim açımızdan, yani hukuk vergi dava daireleri kurulunun bir kararı varken onu tümüyle yok saymak ve ona hiç güvenmemek tabii bizim artık tümüyle hukuktan vazgeçmemiz anlamına gelir. Onu da kabul edemiyorum. Onun için böylesi bir karar var ve bu karar bize şunu söylüyor. Diyor ki eğer siz e, öğrenmediyseniz ya da öğrendiğinize ilişkin bir doğrudan bir delil yoksa e, yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar dava açabilirsiniz diyor. Ama öğrendiyseniz, örneğin belediyeye dilekçe verdiyseniz burada normal bir idari süreç işliyor. Red cevabından sonra ya da zımni red süresinden sonra otuz gün içerisinde vergi mahkemesinde buna yönelik iptal davanızı açmanız gerekir diyor. Ee, <clears throat> dolayısıyla öğrenme süresi ve buna yönelik değerlendirmeyi bence e, dikkate alın. Bu konuda da e, bence avukatlarınıza mutlaka tabii ki danışın. E, ben burada bir profesyonel destek falan vermiyorum. Sadece bilinçlendirmeye çalışıyorum. Ama keşke dediğim gibi bunu bir kanuni düzenlemeyle çözebilsek. En azından iki bin on yedideki uygulamanın bir benzeri bu senede yaratılsa. Şimdi artık biz tabii kamuoyunda bunu gündemde tuttukça her ne kadar e, <laughs> ismim paylaşılmasa da tabii buna değer verip paylaşanlar da oluyor. Gazeteciler de dahil olmak üzere ama büyük oranda e, paylaşılmasa da kamuoyunda e, bir ses getirdiğini görüyorum. E, ve burada da şunu tabii görmeye başladık yavaş yavaş. Yaz rehaveti de bitmekle birlikte işte seksen kat, doksan kat artışların olduğundan bahsediliyor. yüz kat artışların olduğundan bahsediliyor. Yani çok afaki rakamlar var. Bazıları diyorlar ki ya zaten taşınmaz fiyatları da buna benzer arttı ama e, böylesi bir değerlendirme yapılamaz. E, böyle de olmadığını da söyleyebilirim. En azından TÜİK verileri bunun öyle olmadığını söylüyor. Bunun diğer yansımaları çok ciddi noktaya ulaşacak bizim açımızdan. Zaten insanlar barınma kriziyle karşı karşıya, zaten e, kiralar almış başını gitmiş. Şimdi bu tartışmanın üzerinden kiralar psikolojik olarak çok daha yüksek noktalara ulaşacak. Çünkü emlak vergisini e, esas alan ev sahipleri ya da iş yeri sahipleri e, bunu da dikkate alarak mevcuttaki eğer boş tuttukları bir yer varsa oranın kirasını ona göre belirleyerek artıracaklar. Şimdi hükümet ısrarla diyor ki e, kiraları düşürüyoruz, düşürmeye çalışıyoruz. Bu şekilde devam edemez deniliyor. E zaten vatandaş bu konuda çok müzdarip. E ne olacak? Bu bir kez daha kiralara otomatik bir yansıma olarak devreye girecek. Belki hatırlayanlarınız olur. Stopajla ilgili bir tartışma olduğunda sadece iş yerlerine değil konutlar içinde bir stopaj e, çalışması olduğuna yönelik bir değerlendirme ya da bir spekülasyon, bir haber e, paylaşıldığında bunun otomatik e, yansıması kiralara olmuştu ve kiralar da bir anda artmıştı hatırlarsanız. E sonra bunun böyle gerçek olmadığını, yani konutlar için stopaj uygulamasının oluşmayacağını net bir biçimde ifade edilmesine rağmen yukarıya çıkan kira bedelleri aşağıya inmemişti.
E böyle olunca e, <laughs> çok ciddi anlamda ne oluyor? Aradaki vatandaşa oluyor. E, zaten e, artık dediğim gibi ev almak falan e, özellikle beyaz yaka için falan imkansız bir noktaya gitmeye başladı. E, buna ilişkin de bu hafta içerisinde bir yayın da yapacağım. TEPAV'ın da bir raporu var bununla ilgili. Bu e, barınma krizine ilişkin son verileri esas alan şekilde. Hatta tabii artık üniversitelerin açılması baştan. Y K S sonuçları açıklandı. Birçok e, öğrenci arkadaşımız yurtlar ya da işte yurt olmayan, bazen evlere çıkmak isteyen e, öğrenciler, şehir dışında okumayı düşünen e, öğrenci arkadaşlarımız nasıl okuyacaklarını kara kara düşünüyorlar. Çok da haklılar. Çünkü çok farklı e, bir noktaya gittik. Artık dışarıda, şehir dışında bir öğrenciyi okutmak bayağı bir lüks haline geldi. E, bunu da hatta bir e, döner ekmek hesabına döken e, birileri var. Onunla da ilgili de bir paylaşımda da bulunmak isterim. O da çok enteresan geldi. Yani iki binlerde işte bir e, krediyle, işte öğrenim kredisiyle kaç döner ekmek alınıyordu? Dönerde dediğim tavuk döner yalnız, yanlış anlaşılmasın. Şimdi kaç tavuk döner alınıyor? Ee, bunun hesabıyla şehir dışında okuma maliyetleri, işte kiraları falan da dikkate aldığınız zaman anormal bir noktaya geliyor. Onun için bizim e, burada bunun çok ciddi yansımaları olacağını zaten bütün yayınlarda söylemiştim. En büyük yansıması ve en önemli ve en sıkıntılı yansıması da tabii ki kiralar özelinde olacak. E bir de değerli konut vergisi var. E, şu anda iki bin yirmi beş yılında on beş milyon küsür bir e, konut olursa emlak vergisine esas alınan değerde o değerli konut vasfına dahil ediliyor. Dolayısıyla böylesi bir değerli konut vergisinin de çok sayıda vatandaştan alınabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani her gün e, dediğim gibi birçok bu konuda insanlarla görüştüğümde şunu söylüyorlar. E, ya anormal bir artış var. E, ben hem değerli konut vergisine de dahil oluyorum. Hem e, emlak vergim çok artıyor. E, evi satmayı düşünüyorum falan diyenler bile duydum. E, bunu onun için çok ciddi anlamda e, sorgulamamız, en azından yasal düzenlemeyle bir hale yola sokulması gerekiyor. Ama eğer bunun o e, biraz önce yayının başında söylediğim e, seyircilerimizin de ben serzenişine katılıyorum. Ya bu baskıyı, kamuoyu baskısını dava yoğunluğuyla sağlatabiliriz. Onun için de dava açmayıp işte kanuni düzenleme yapılmasını beklemek hayal. Çünkü zaten devlet gelir elde etmek için çok ciddi çaba sarf ediyor. <clears throat> Burada Sadece e, merkezi yönetimin değil, aynı zamanda yerel yönetimlerin de e, bir gelir kapısı olacak. Dolayısıyla burada e, hem iktidarıyla hem muhalefetiyle zaten bundan yararlanacak. Onun için e, burada baskıyı ancak böyle dava açarak oluşturabiliriz diyorlar. E, vallahi çok da haksız sayılmazlar. Onun için dava yoğunluğunu arttırmak belki de e, bir baskı yaratabilir. E, sonra dava açılırsa, işte dava açıldıktan sonra bunların masrafları ne olacak ya da e, işte bir kanuni değişiklik olması durumunda ne olacak soruları geliyor. Böylesi durumlarda özellikle derdest davaları etkiler şekilde geçici maddeler ya da bir kanuni düzenlemenin içerisinde bir madde, derdest davaları da e, düzenleyen bir madde yer alır genellikle. Böylesi bir maddenin de olması şart çünkü siz bir masraf yapacaksınız. O davanın e, karar vermeye yer olmadığına ilişkin bir karar çıkacak vergi mahkemesinde. E, dolayısıyla böylesi bir noktada e, yargılama harçları ya da işte yargılama giderleri, karşı vekalet ücretlerinin ne olacağı da bir tartışma konusu olacak. Onun için onun yine eğer bir kanuni düzenleme yapılırsa orada da mutlaka belirlenmesi gerekiyor. Ee, onun için e, ben bu açıklamayı <laughs> pazar günü yapmak gereği hissettim. Çok sayıda e, arkadaşımız, dostumuz buna yönelik serzenişte bulunuyor izleyenler. Onun için ya sen e, sanki da kanunla çıkacak, kanun e, düzenlenecek, e, dava açmayın gibi bir algı yaratıyorsun. Bunu lütfen yapma diyerek e, söylüyorlar. Yani seyircilerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız derken onlardan bahsediyorum. E, onun için böyle bir açıklama yapmak zorunda hissettim kendimi. Hatta şimdi tabii böyle bir anda açtığım bir yayın, canlı yayın olduğu için belki izleyici sayım az olabilir ama e, bazı sorular bile gelmiş. Merhaba, rayiç değer için açtığımız davada vekalet ücreti maktu mu yoksa taşınmazın değeri üzerinden nispi vekalet ücretine mi hükmedilir? Hayır, burada maktu. Burada aslında şöyle de değerlendirmek lazım. O takdir komisyonunun <clears throat> e, o kararına ilişkin sanki bir düzenleyici işlemin iptaliymiş gibi e, bir dava yürütülecek. Dolayısıyla taşınmazın değeri değil, tabii ki maktu vergi mahkemesinde açılan bir dava şeklinde yürüyecek. Dava açın diyorsunuz. Rayiç bedel piyasa rayici ile orantılı ise biz neye dava açacağız? Da, da, daire vergileri rayiç bedelin binde birin değil mi? Bunu da kanun değişmesi lazım. Dava açalım da neye açalım? Dava tabii ki rayiç bedeli belirleme komisyonlarının kararlarına karşı açılacak. Çünkü çok sayıda farklı farklı durumlar var. Biraz önce de söyledim, daha önceki yayınlarımda da söyledim. TÜİK'in kendi verilerinde enflasyonun dört yıllık değişiminin yüzde beş yüz olduğu söyleniyor. Eğer yirmi katlık bir artış varsa, seksen katlık bir artış varsa e, o zaman enflasyonla e, neye göre mücadele ediliyor ya da neye göre hesaplanıyor bu? Onun için böyle artışlar e, az varsa bunların afaki olduğu, vergide adalet ilkesi, işte mali gücüne göre vergi alınması gibi temel vergi hukukunun ilkeleri dikkate alınarak, ki zaten daha önce Danıştay'ın da buna benzer kararları var. E, <clears throat> ben bunları da e, bir video yapacağım. Danıştay'ın buna benzer ne gibi kararları olduğunu, e, tabii bunu bir YouTube detaylı bir hukuki değerlendirme, teknik bir video halinde olacak. Böylesi bir yayın için değil. Ama e, orada da bunu net bir biçimde ortaya koyacağız. Yani aslında bir hukuki gerekçe, ben TÜİK'in esas alınması, yani TÜİK'teki isti-, e, enflasyon oranlarının esas alınmasını gerektiğini düşünüyorum. yüz kat artış varsa bu artışların mantıklı olmadığını ve bence verginin e, tahsili noktasında da büyük bir sıkıntı yaratacağını da öngörüyorum. Şöyle bir, kusura bakmayın, boğazım kuruyor. Biraz hala rahatsızlığımı atlatmış değilim. Onun için e, arada <laughs> çay da içerek sizinle birazcık sohbet edeceğim. Ee, mesela Fatma Hanım'ın bizim ev caddede kapısı ka- yan tarafta diye çok düşük, cadde çok raişi. Bunu çok anlayamadım. Ee, cadde farklı, kapısı yanda diye farklı fiyat. Bir de yeşil alan yeri diye iyice düşmüş fiyat gibi farklı farklı durumlar var. Ee, Mert Bey, evet, beğeni niye az? <laughs> Teşekkürler. Hani dediğim gibi zaten çok planlı bir yayın olmadığı için, ama bu kadar serzeniş olunca buna ilişkin bir açıklama yapmayı gereği duydum. <laughs> Yoksa ben bir avukatım, yani profesyonel bir avukatım. Dolayısıyla dava açılmasına engel olma gibi bir derdimin olmayacağını herhalde herkes düşünür, farkındadırlar. Ama e, burada vatandaşın, bence herkesin sorunu ve vatandaşın bu büyük sorununun böyle e, bireysel yollarla çözülmesini istemediğim için, daha pratik ve masrafsız bir yöntemle çözülmesini istediğim için bu kamu, kamuoyunu yaratmaya çalışıyorum. Umarım faydamız olacaktır. Ee, evet, Uğur Gülekçi, selamlar. Erkan'ı e, ekrana çift tıklayın, yayın öne çıksın abi. Böyle mi oluyor? Bunu, bunu da bilmiyordum. <laughs> Çok güzelmiş. O zaman yapalım bunu da. <laughs> Çok teşekkürler.
Evet, e, Miray Abacıoğlu'nun sorusu ne diyor? Açılan davalar diğer komşulara emsal olur mu? Olacağını söyleyen avukatlar da var. Neden? Ya şimdi burada e, aslında bir subjektiflik durumu söz konusu ama bunu biraz önce de söylediğim gibi meslektaşlarım da haklı olarak diyorlar ki zaten bu bir e, Rayiç Bedel Komisyonu'nun kararı, bir düzenleyici işlemin iptali gibi ve herkesi etkiler. Zaten aslında otomatik olarak idare farklı bir karar alamaz. Ama e, yani çok teorik olarak evet, her açan kişi ondan kendi yararlanır. Ama ne yapacak? O sokaktaki diğer e, vatandaşlar yararlanamayacak mı? Yararlanacaklar. Onların da yeni kararlar oluşturacak. Ama bu e, mutlaka o aynı komisyonun aynı nitelikteki kişi e, yere yönelik rayiç bedellerine ilişkin olmalı. Yoksa e, karşı caddede farklı komisyonun farklı kararı varsa metrekare birim fiyatı açısından o onu etkilemeyecek tabii ki. E, onu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Anana e, babana rahmet sağ olasın, cennet kapıları açılsın sana inşallah. Fatma Hanım vallahi ne kadar güzel bir dua. <laughs> İnşallah öyledir. Çok güzel olur. Çok teşekkürler. Ee, Doğan Yıldız teşekkürler demiş. Ee, evet Uğur Bey çok sağ olun. Teşekkürler. Ee, Çakmak Bey'i mahlas. Peki hocam babam evini satıyor. İleride kardeşlerimle sorun yaşamamak adına satın almak istesem nasıl alacağım? Ee, yani bu başka bir yayının konusu ve soru cevabı olur. Bunu şimdi detaylarına girmek istemem. Ee, Mert Karataş'ın sarı siteden satış ve kira rakamları baz alan bir hukuk süreçte ülkede deprem oldu. Diğer fahiş rakam artışları da neye göre, hangi hakkaniyet ve realiteye göre baz alınıp değerlendirilecek? Evet, yani bu da e, bence de güzel bir yorum. E, Tokay Demir'in de teşekkürler. Evet, e, yani kısaca meramım bu. Bu rayiç değerlere ilişkin yayınlarım devam edecek. Umarım sizi e, doğru yönlendiriyorumdur. Çünkü buradaki temel derdimin ne olduğunu umarım anlatabilmişimdir. Meramın ne olduğunu anlatabilmişimdir. Cebinizden para çıkmadan fahiş emlak vergileri ödemeyin ya da bunun yansımaları olan diğer vergilere katlanmayın istiyorum. Onun için de tabii ki kamuoyu noktasında da e, baskı yaratmak önemli. Dava açmak da bunun önemli bir aracı olabilir. Ama açmadan da sonuç alırsak ne ala, inşallah öyle olur. Hepinize güzel bir pazar dileyerek bu kısa canlı yayını kapatalım.
Böylelikle de Instagram'da da e, canlı yayın nasıl yapılıyormuş öğrendim. <laughs> Biraz geç oldu galiba ama bundan sonra belki Instagram'dan da daha fazla yayın yaparım. E, umarım e, sizler için de daha faydalı olur. Herhalde Instagram çok daha fazla e, el altında ve sürekli insanların e, kontrolünde. Onun için e, bunlar çok daha fazla izleniyor. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.